Hatay'da Altınözü Belediyesi tarafından inşa edilen Ters Evi yılın ilk sekiz ayında yüz seksen altı bin kişi ziyaret etti. Geçen yıl Mart ayında Altınözü Milli İrade Parkı'nda iki yüz kırk metrekare alana inşa edilen ev, yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Ters Evi geçen yıl yüz on bir bin kişi ziyaret etti. Dikkat çeken yapı iki bin yirmi iki yılının ilk sekiz ayında ise yüz seksen altı bin kişiyi ağırladı. İlk kez gelen ziyaretçiler de çok beğendiklerini söyledi.
İlk defa geliyorum. Burada da olduğunu ilk defa duyuyorum. Gayet iyi, temiz, ilçeyi de beğendim. Güzel bir vadi içerisine iyi bir emek verilerek bir çalışma yapılmış. Yani yapanlardan Allah razı olsun.
İskenderun'dan geliyorum. Ee, ilk defa geldim buraya. Ee, hem çocuklarımız hem bizler çok beğendik. Altınözü Millet Bahçesi'ni, e, Altınözü Millet Bahçesi'nde yer alan e, bu ters evi çok beğendik.